Yapay zeka temelli Cardisio, hiçbir şikayeti olmayanların bile yaptırabileceği güvenli bir tarama yöntemidir. Örneğin bu yöntemle gizli kalp olarak adlandırdığımız erken belirti vermeyen kalp damar hastalıklarının varlığı tespit edilebiliyor. Kalp hastalıklarında erken teşhis son derece değerlidir. Genetik yatkınlığı, yani ailede erken yaşta kalp krizi öyküsü olanların bu nedenle tedbiri elden bırakmamalarını her zaman önermekteyiz. Dolayısıyla ailesinde kalp damar hastalıkları öyküsü olan kişiler kendi risk seviyelerini görebilmek için Cardisio taramasından faydalanabilirler. Covid-19'un kalp sağlığı üzerindeki etkileri net olarak bilinmiyor ve bu konuda halen tartışılıyor. Covid geçirmiş hastaların tedbir amaçlı kalp taraması yaptırmaları öneriliyor. Covid-19'un kalbinde herhangi bir kalıcı etkisi olup olmadığını öğrenmek isteyenler de Cardisio taraması yaptırabilirler. Bunun yanı sıra sigara içenler, stresli yaşam sürenler, sağlıksız beslenenler, şeker hastalığı, yüksek tansiyon ve kolesterol gibi rahatsızlıkları olan kişiler de koruyucu sağlık önlemi olarak Cardisio taraması yaptırabilirler.